Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Oynuyoruz. İlk videom olduğu için biraz heyecanlayalım. Heyecanlıyım tabi. Allah. Kaçalım. Kendimi öldürmem gerek. Şurada bir köy görüyorsunuz tabi. O köyü ben yağmaladım. Hatta benim arkadaşım da var. Kanalına abone olabilirsiniz. Adı da Gamer Kerem. Tam olarak kırk abonesi var. kırka daha yeni ulaştı. En son otuz dokuzdu. Gel kendimizi öldürelim.